Herkese merhaba. Bu derste de matrislerde toplama işlemini ve skalerle çarpma işlemini göreceğiz. Nasıl yapılır? Öncelikle tabii matris işlemleri yaparken boyut önem kazanıyor, matris boyutu. Çünkü farklı boyutlarda iki matris arasında işlem yapmak her zaman mümkün değil. Mesela A ve B aynı boyutlardaysa aynı boyutlarda matrisler olsun. Bu durumda onları toplayabiliriz ya da çıkartabiliriz. Çıkartma işlemi yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz? A matrisimiz A, I, J ile gösterelim. M çarpı N boyutlu matris olsun. B matrisimiz, onu da B, I, J ile gösterelim. O da yine M çarpı N boyutlu olsun. Yani boyutları aynı olacak. Aynı boyutlarda olacak. Bu durumda C matrisi, yani A ile B'nin toplamı olan matris C eşittir C, I, J matrisi de yine M çarpı N boyutlu olacaktır. Ve bu matrisin elemanları C, I, J'ler A, I, J artı B, I, J şeklinde olacaktır. I ve J tabii M ve N arasında işte. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yani ne yapacağız? Karşılıklı aynı konumdaki terimleri toplayıp yine onu aynı konuma yazacağız matriste. Şimdi şöyle matrisler alalım. Mesela A matrisim 3, 2, eksi 1, 0, eksi 2, 1 böyle bir matris olsun. Nedir? 3 çarpı 2'lik bir matris. B matrisim 1, 0, eksi 1, 2, eksi 1, 1. Nedir? 2 çarpı 3'lük bir matris. Ve C matrisim de ne olsun? Eksi 1, 3, 0, 1, 4, eksi 2 diyelim mesela. Bu da yine 3 çarpı 2'lik bir matris olsun. Şimdi burada hangi matrisler birbiriyle toplanabilir? A matrisiyle mesela C matrisini toplayabiliriz.
Ama B'yi A ile ya da C ile toplamak mümkün değil. Çünkü onun boyutu 2 çarpı 3. Bunlar 3 çarpı 2'lik boyutlu. Yani 3 satır 2 sütun var bunlarda. Ama diğerleri B matrisi 2 çarpı 3 boyutlu olduğu için onu diğerleriyle toplayamayız. Yani A artı C o zaman A'yı yazayım şuraya tekrardan. 3, 2, eksi 1, 0, eksi 2, 1 artı eksi 1, 3, 0, 1, 4, eksi 2. Bu da diğer matrisimiz. Şimdi nasıl yapıyorum? Dediğim gibi aynı konumdaki elemanları kendi içinde toplayıp yine aynı konuma yazıyorum. Yani 1, 1 bileşenlerini 3 artı eksi 1'i yine 1, 1 konumuna yazıyorum. Sonra diyelim şu mavi renk alayım. 1, 2 birinci satır ikinci sütun elemanlarını kendi içinde toplayıp yine 1, 2 konumuna yazıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. İşte eksi 1 ve 0'ı eksi 1, 0. Yani ikinci satır birinci sütun elemanlarını. Sonra nedir? Şu 2, 2 elemanlarını 0 ile 1'i sonra eksi 2 ile 4'ü ve en son 1 ile eksi 2'yi 1 artı eksi 2. Bu şekilde nedir? Paralel olarak aynı konumdaki elemanları kendi içinde toplayıp yine matriste aynı konuma yazıyoruz. Şimdi işleme bakarsak 3 eksi 1, 2, 2, 3, 5, eksi 1, 1, 2, eksi 1. Gördüğünüz gibi bu da yine 3 çarpı 2'lik bir matris oldu. Yani A matrisim de 3 çarpı 2'lik matristi. B, C matrisim de 3 çarpı 2'lik matristi. Sonuçta toplam matrisi de yine 3 çarpı 2'lik bir matris oldu. Bu değişmeli bir işlemdir. Yani A artı C, C artı A'ya eşittir. Sonuçta hangi sırada topladığınızın önemi yok. Değişme özelliği var.
Şimdi burada mesela B matrisinin A ve C ile toplanamayacağını söyledim. Ama bir takla attırabiliriz. B'nin transpozunu alabiliriz mesela. O zaman ne olur? Onu da diğerleriyle toplamamız mümkün. Ya da tam tersini alıp, yani A'nın transpozunu ya da C'nin transpozunu alıp B ile toplayabiliriz. İkisi de yapılabilir. Birini yapalım. Enteresan olsun. A'nın transpozu diyelim mesela. A matrisi yukarıda, şuradan yazayım. 3, 2, eksi 1, 0, eksi 2, 1. A'nın transpozu bu şekilde olacak. Bu durumda A'nın transpozuyla B'yi toplamak istersek yazalım. 3, eksi 1, eksi 2, 2, 0, 1 artı şurada B'ye bakalım. 1, 0, eksi 1, 1, 0, eksi 1, 2, eksi 1, 1. 2, eksi 1, 1. Bunları toplayabiliriz artık. Nedir? 2 çarpı 3'lük matris çünkü bunlar. A'nın transpozuyla B'yi topluyorum. Yapabilirim bu işlemi artık. Nedir? Yine aynı şekilde aynı konumdaki elemanları ne yapıyorum? Kendi içinde toplayıp şöyle renklerle işimiz var. Evet. Şimdi 3 ile 1'i topluyorum. Yine aynı konuma yazıyorum. Sonra eksi 1 ile 0'ı topluyorum. Aynı konuma yazıyorum. Yani oldukları yere. Sonra eksi 2 ile eksi 1'i topluyorum. Eksi 2 ile eksi 1'i topluyorum. Şunu da şöyle yapayım. Şöyle kapattık. Sonra devam ediyoruz. Şununla karışmasın renkler. Ne diyeyim? Başka renk kullanayım. Kırmızı. Şununla şunu yine toplayıp 2 artı 2 diyorum. Sonra ne diyeyim? Şununla şunu topluyorum. Aynı konuma yazıyorum. Ve yine tabii tahmin edersiniz. Şununla şunu topluyorum. 1 artı 1 yazıyorum. Yani Düzgünce toplayıp yazacak olursak 3, 1, 4, eksi 1, eksi 3, 4, eksi 1, 2. Gördüğümüz gibi 2 çarpı 3'lük bir matris elde ettik. Tabii tam tersini de yapabiliriz. Yani mesela A matrisiyle B'nin transpozunu da toplayabiliriz. A matrisim neydi? A matrisim işte 3, eksi 1, eksi 2, 2, 0, 1. B matrisi de B'nin transpozu da 1, 0, eksi 1, 2, eksi 1, 1 olacak. Şunu biraz aşağı alalım. Böyle bakalım doğru yazdık mı? 1, 0, eksi 1, 2, eksi 1, 1. Doğru. A matrisi de bu şekilde. Şimdi yine bunları toplayacak olursak da nedir? Sonuçta 3 ile 1'i toplayacağım. 3 artı 1 buraya yazacağım. 2 ile 2'yi toplayacağım. 2 artı 2. Şununla şunu topladım. Eksi 1 ile 0. Bununla bunu topladım. 0 ile eksi 1. Şununla şunu topladık. Eksi 2 artı eksi 1. Şununla da şunu topladım. 1 artı 1. Yani nedir? 4, 4, eksi 1, eksi 1, eksi 3, 2. Bu da 3 çarpı 2'lik bir matris oldu. Zaten dikkat ederseniz A transpoz B'yi toplayınca bu matris çıktı. A artı B transpoz deyince de bu çıkan onun transpozu oldu aslında. Bu da normal bir şey. Yani A artı B'nin transpozunun transpozu A transpoz artı B'nin transpozunun transpozu olacak aslında ama A transpoz artı B olacak o zaman bu. Yani dediğim gibi oluyor. Dolayısıyla toplama bu şekilde aynı konumdaki, öncelikle aynı boyuttaki iki matrisi birbiriyle toplayabiliriz ve nedir?
Aynı konumdaki terimleri toplayıp yine aynı konuma yazıyoruz. Dikkat edeceğimiz şey bu. Tabii mesela A matrisim şöyleyse eksi 1, 2, 0, 3 nedir? 2 çarpı 2'lik kare matris. B matrisim de 3, eksi 1, 2, 0 ise bu da 2 çarpı 2'lik matris. Bunları da toplayabiliriz. Yani A artı B desem nedir? Eksi 1, 2, 0, 3 artı 3, eksi 1, 2, 0. Ne yapıyorum? Aynı konumdaki elemanları toplayıp aynı konuma yazıyorum. Şununla şunu 2 artı eksi 1, 0 artı 2, 3 artı 0. Yine 2 çarpı 2'lik matris ve ne oluyor? 2, 1, 2, 3. 2 çarpı 2'lik matris oluyor. Mesela şöyle bir şey olabilir. A matrisi eksi 1, 2, 0, 3. C matrisi de 3, 5, 4, eksi 1 olmak üzere nedir? İşte A artı B eşittir C ise B matrisi nedir? Yani burada şöyle eksi 1, 2, 0, 3 A matrisim artı B matrisi ama bunu vermemiş. 1, 2, B, 2, 1, B, 2, 2 eşitmiş 3, 5, 4, eksi 1. Bu durumda neyi biliyorum? Bununla bunu topladığımda yani eksi 1 artı B1, 1 ne olmalı? 3 çıkmalı. Aynı şekilde şununla şunu topladığımda yani 2 artı B1, 2'de 5 olmalı. Sonra bununla bunu topladığımda yani 0 artı B2, 1 şu çıkmalı ve Şununla da şunu topladığımda 3 artı B 2 2 nedir? Bu olmalı. Eksi 1. Buradan artık her birini söylemem mümkün. Nedir? İşte şuradan B1 1 eşittir 4 olacaktır. Bundan B1 2 3 olacaktır. Sonra B2 1 4'tür ve B2 2 ne olacaktır? Eksi 4 olacaktır. O zaman B matrisi belli artık. Yani burada 1 1 4'müş. 1 2 3 4 eksi 4. Böyle bir şeymiş. Gerçekten kontrol edersek yani eksi 1 2 0 3 artı 4 3 4 eksi 4 eşittir. Ne olacaktır? Şununla şunu topladım 3. Şununla şunu topladım 5. 0 4 eksi 1. Gerçekten buradaki şey elde ediliyor. Evet. Matrislerde toplama bu şekilde. Dediğim gibi dikkat edilecek iki şey var. Birincisi boyutlar aynı olacak. İkincisi de nedir? Aynı konumdaki terimler toplanıp aynı konuma yazılacaklar. Şimdi biraz skalerle çarpıma bakalım. Skaler dediğimiz sabit sayı yani. Sonuçta bize bir A matrisi verildiğinde M çarpı N boyutlu herhangi bir K gerçel sayısıyla bu matrisi çarpabiliriz. Bu aslında her bir terimin tek tek nedir? Çarpılması anlamına geliyor. Yani burada da K A I J oluyor terimler. M çarpı N. Skalerle çarpmadan anladığımız bu. Dolayısıyla bir matrisi herhangi bir sayıyla çarpabiliriz. Bize bir A matrisi verildiğinde 3, 0, eksi 1, 2, 1, eksi 2 diyelim. Nasıl? İşte 2 çarpı 3'lük bir matris. Bunu mesela 2A yazabiliriz. 2 ile çarpabiliriz. Her bir terimi ne yapıyorum? 2 ile çarpıyorum. 4, 2, eksi 4. Bu da nedir? Yine 2 çarpı 3'lük matris. Ya da eksi 1 ile çarpabilirim. Bu ne demektir? Her bir terimi yine bu A matrisinin her bir terimini eksi 1 ile çarpmak demektir. Bu da yine 2 çarpı 3'lük matris. Ya da 5 ile de çarpabiliriz. Yani fark etmez. 5 ile çarparsam işte 15, 0, eksi 5, 10, 5, eksi 10 gibi. Ya da ne bileyim 1 bölü 2 ile de çarpabiliriz. 1 bölü 2a dersem yani yine bu matrisi 3 bölü 2, 0, eksi 1 bölü 2, 1, 1 bölü 2, eksi 1. Yine 2 çarpı 3'lük matris. Dolayısıyla bu şekilde skalerle çarpmada nedir? Terimleri tek tek her birini skaler yani o sayıyla çarpma anlamına geliyor. Mesela yine örnekte şöyle bir matris yazalım. A matrisim 2, 0, eksi 1, 1, 3, eksi 1, 3, 2 olsun. Hep gidiyorum eksileri alt alta yazıyorum. Bu sefer farklı olsun. B matrisim de eksi 1, 0, 2, eksi 1, 0, 3 gibi bir şey olsun. Bu nedir? 2 çarpı 3'lük, bu 3 çarpı 2'lik. Yani bu haliyle işlem yapılmaz. Toplama işlemi A ile B arasında olmaz. Ama şöyle bir şey istersek yapabiliriz. 3A'nın transpozu artı 2B. Neden? A'nın transpozu da çünkü 3 çarpı 2'lik matris olacak. Dolayısıyla bu işlem yapılabilir. Bunun sonucu nedir diye bakalım. Önce A'nın transpozuna bakalım. A'nın transpozu ne yapıyorum? Satırları sütun olarak yazdığım matris transpozu oluyor A'nın. 1, 3, 2'yi de 1, 3, 2 böyle yazdım. 3 çarpı 2'lik matris oldu. Güzel. Şimdi 3A matris, 3A'nın transpozu ne olacak o zaman? 3A'nın transpozu bir öncekini 3 ile çarpmış oluyoruz her bir terimini. Yani 3 çarpı 2'den şunu düzeltelim. 6 olacak burası. 3 ile çarptım. Şunu kaldırayım. 3 ile çarptık. 3, 0, 9, eksi 3, 6 oluyor. Yani böyle bir şeymiş bu. 3A'nın transpozu. Şimdi bir de neye bakalım? 2B'ye bakalım. B böyle verilmiş. Burada verilen B'de nedir? Her bir terimi 2 ile çarpacağız.
Eksi 2, 0, 4, eksi 2, 0, 6. 3 çarpı 2'lik matris yine. Buradan nedir artık? 2B'yi de yazdık. O zaman şöyle şurayı açalım. Biraz yukarı alayım gözüksün B'de. Şunu silelim. Şimdi 3A'nın transpozunu buradan hemen kolayca alabilirim. O zaman bunu alarak yapalım. Çoğaltayım şöyle. 3A'nın transpozu buydu. Artı 2B'de burada yazdık zaten. Onu da buradan alayım. Buraya yazayım. Güzel. Ha. Almayayım. Kopyalayayım ya. Çoğalt diyeyim. Şurada dursun o da. Evet. Sonra bir de şurayı bir açalım. Artık işlemi yapalım aşağıya. Eşittir. Ne yapacağız? Aynı konumdakileri topluyorum. 6 artı eksi 2, 3 artı 0, 0 artı 4, 9 artı eksi 2, eksi 3, 0, 6 artı 6. Yani bu da ne oluyor? 6 eksi 2, 4, 3, 4, 7, eksi 3, 12 gibi bir şeymiş. 3 çarpı 2'lik matris elde ettik. Bir örnek daha yapalım isterseniz. Bu sefer de şey olsun. Yani aynı AB için 2A artı 3B'nin transpozu olsun bu da. Şimdi A ve B burada var. Onu hemen alayım, götüreyim oralara. Şuradan şöyle şunu çoğaltalım. AB matrisimiz var. Şimdi şunu kaldıralım.
A matrisi böyle bir şey. Şimdi B buysa B'nin transpozu ne olacak? B'nin transpozu, yani satırları sütun olarak yazacağız. Eksi 1, 0, 2, eksi 1, 0, 3. B'nin transpozu da 2 çarpı 3'lük böyle bir matris olacak. Şimdi bana 3B'nin transpozunu yazacak olursam 3 ile çarpayım. Eksi 3, 6, 0, 0, eksi 3, 9. 2 çarpı 3'lük. Ve A buymuş. 2A nedir? 2A da 4, 0, eksi 2, 2, 6, 4. 2A da bu. O zaman 2A artı 3 B'nin transpozu eşittir. Biri burada zaten. Hemen bunu alayım. Çoğalt diyelim. Şuraya koyayım. Artı sonra 3B'nin transpozu da yine burada. Bunu da buradan alalım. Böyle almayalım böyle. Çoğaltalım bunu da yine. Şuraya koyayım. Eşittir. Nedir? Aynı konumdakileri topluyorum. 4 eksi 3 1 0 artı 6 6 eksi 2 0 eksi 2 2 0 2 6 eksi 3 3 4 9 13. Bu da yine 2 çarpı 3'lük böyle bir şey verdi. Bakalım. Bu da böyleymiş. Evet. Bu derste de matrislerde toplama ve skalerle çarpma işlemlerini gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.